Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oh, tekrardan gümüşe çıktık ve şu anda gümüş yirmi dörtteyiz. Bugün gümüş ikiye kadar çıkmaya çalışacağız. Saat şu an on buçuk. Gümüş ikiye kadar çıkmaya çalışacağız. Şu. O zaman hadi ilk maçımıza direkten geçelim. Şimdi maça geçtik. Ben başlatmayı unuttum. Bir kill aldım. Phoenix yüz on yedi vurdum, onu unutmayın. Ee, orada şöyle ki
Last player standing.
bu şey verdik. Ya bilmiyorum çıkabilir miyim de bu ilk maçım yani.
thirty seconds left.
İlk maçım ilk hadi bakalım.
Spike planted.
Ara sıra böyle başlatacağım. Ne olduğunu gösteririm. İşte kaç kaç olduğunu falan filan. Her maç bitiminde falan başlatacağım. Sonra maç başlatınca falan falan anlarsınız ya. Hadi görüşürüz.
Rest.
Lan durduramadım.
Reyna, time to hunt.
Şimdi ikinci turdayız. Şöyle şey yapacağım. Ee, A hamamdan direkt rushlayacağım ben. Hamamdan gelen bir kişi alırım. Ondan sonra geri dönüp buradakileri almaya çalışacağım falan filan. Devamını görürsünüz. iki sıfır oldu. Bayağı kötü gidiyor. K D A böyle devam. Bu arada bunu vlog gibi çekeceğim yani. Nasıl desem. İşte aç kapı aç kapa. üç yüz saatlik şeyi otuz dakikaya indirmeye çalışacağım. Hadi bak. Nice oğlum.
Aw, thought you'd try harder.
Son üç iki bir. Bu arada maç bitene kadar K D A'yı göstermeyeceğim. Fakat ben bakacağım. Maç bitimince K D A'yı göstereceğim. Sonra aldığım puan falan filan. Öyle. iki iki idi.
But no one is immune to fear.
iki üçe çevirdik. Devam ki. Ee, alacağız bu maçı diye düşünüyorum. Karşısı çok şey oynamıyor. <gasps> Yanlışlıkla K D A'ya bastım. Neyse. Boş verin. Orayı da göstereyim. Şu anda altıya dört gidiyorum. Karşısı o kadar da iyi oynamıyor. Yani kazanmamız şan, ya kazanma şansımız bayağı iyi. Bayağı yüksek bir kazanma şansımız var.
Stay focused.
Fakat bir anda iyileşebilirler. Daha belli değil sonuçlar. Şu anda skorlar böyle. Adamlar bir çeviriyor gibi oldu. Sonra ben ee, şu arkadan şuradan girdim. Şuradan çıktım. Şurada Phoenix'i şurada kurarken yakalayıp öldürdüm. Ondan sonra şuradaki Sage'i de alıp Spike'ı çözdüm.
Kill them.
Zaten buraya Sage duvar atmıştı. Bu hamamdan gelen Raze ulti atıp duvarı kırdı. O zaman ben Spike'ı çözdüğüm için Raze'i de almıştım. Sonuç böyle. Oğlum ben videoyu unuttum lan. Şu anda Bir dakika.
Spike at istersen ben koruyayım.
Oğlum bir susun lan. Video, video kaydındayım şu an. Şu anda e, ona beş yeniyoruz.
As one. Viper'a gitti. Spike.
K D A'mı göstermeyeceğim maç sonu. O zaman direkt geçelim maçın sonuna.
Where are you?
Hocam mantılarımız gelmiş. Öldüm ben. Mantılarımızı yerken oynayalım. Ve artı on sekiz nasıl yiyorum ben ya? Bir bakalım hemen. Artı on sekiz. Ah lan. Şimdi M V P, takım M V P'si olmuşum. Olsun olsun, devam. En azından artı on yemedik. Şimdi direkt maça geçelim. Özür dilerim, arkada yemek yiyorum. Arkadaşlar smoker'ımız yok. Ben isterseniz Clove alabilirim. Ay orada bir reis patlar mı lan? Patlar bile.
Yes, I'm pumped.
Şimdi maça geçtik. İlk turdan güzel gidiyoruz. İnşallah daha da güzel olur.
One enemy remaining.
Şu anda hiç iyi gitmiyor. Umarım böyle devam etmez. Umarım kazanırız. Bye. Kaydı biraz daha uzun tutmaya çalışacağım. Çünkü sadece beş dakika kayıt yapmışım bu iki, iki maçta da. Ya bunun en az on dakika olması lazımdı yani.
Grenade!
Şimdi
Go, go, go. Coming through.
Revealing area.
Go get him. I'm out of here. Right.
Spike down A.
öyle.
I am the hunter!
Cutting their vision.
İzleyelim bakalım bizim Sova alabilecek mi? Bir kill alsın.
Go, go, go.
Alsın, bir sonraki turda çekeceğim. Alamadım. Bu arada adamlar o kadar da iyi değil yani.
Gotta go.
Onlar falan baksana şuna. Koşarak vuruyor bizi.
End of story.
Adamlar o kadar iyi değil. Yani alabiliriz. Başka diyeceğim bir şey yok.
We know more than we did before.
Alma şansımız fazla. Şimdi bu turu da çekeceğim. Sonra biraz çekmeyeceğim.
Here comes the party. Grenade!
Puta madre.
Oh my god bro. Oh my god bro. Oh my god atar damar. What the fuck? Fuck the beach, the beach.
Last player standing.
Emirhan Kuruoğlu. Köri sos. Köri baba sosu. Emirhan Kör baba sosu. Neyse. Şimdi ben şey çekecektim. Gümüşe çıkma serisi çekecektim. Ama gümüş oldum ve o zaman ders yapacağım. Şimdi babam bilgisayarı kapattırdı. Çünkü ben de. O yüzden gümüş ikiye çıkma serisi Bundan sonra gümüş, sonra gold, sonra gold bir, gold iki, gold üç, plat, plat bir, plat iki, plat.
Hi. Fight's not over, you know.
Bronza tekrar düştü. Evet.
Reloading.
İşler hiç iyi gitmiyor ya.
I need this. My thanks.
Şu an yedi dokuz. Ve de ben bu maçtan sonra yatacağım. Bari birazcık çekeyim dedim size nasıl oynuyorum göstereyim.
I'm out of here. Take this. Grenade. Satchel out. Satchel out. Bomb buddy out.
You had your fun.
My turn.
Last player standing.
Tamam. Çaldığınızda söyledikten sonra maçı alacağımız için kararlı ve anlatıyorum. Şu anda sekiz on. Bir umut çevirme şansımız var. Hadi bakalım. Eğer bir tur alır, alırsak çeviririz.
You will not kill my ally.
Hadi lan alalım. Hadi lan.
Spike down B.
Helal lan size. Ama olmadı. Ha.
Gotta go.
Ace atacağım diye şey yapmayayım. Tur alacağız diye.
Watch out.
Arkadaşlar. Ultim var ama.
thirty seconds left.
Carrier is
Spike down B.
Ultim var.
One enemy remaining.
Go, go, go.
A.
Babam babam.
And don't
Ace geldi.
Get ready. I go fast.
Tam kaydı açtığım anda. Ace beni gururlandırdı ve hocam bu Ace'ten sonra bir çeviriyoruz diyebilir miyiz?
Can I get a drop?
Bir de bana bir vandal <laughs> diyebilir miyiz?
Thanks.
Tamam. Takımıma göre gideceğim. Oğlum B gerek. B kolay gidiyoruz. Gelin gelin. Reyna, Neon, Sova, e, bir de Cypher gelin.
Let's flush them out.
Hadi.
I have the spike.
Scanning ahead. Enemy spotted B.
Pathetic.
Helal. Atlayın direkt.
Grenade! Satchel out.
Abisiniz.
Enemy spotted.
Şimdi bayağı çevireceğiz daha, o alalım artık killeri daha.
Let's start this party.
Şimdi buradan sonrasını direkt çekeceğim. Artık
Go, go, go!
iki maç. Bir buçuk saat sürüyor.
I'm out of here.
Ben dokuz dakika çekeceğim.
Scanning ahead.
Enemy A.
Kadar oldu.
Reload.
Take this.
Çok maç atacağım için böyle böyle bir kırk otuzda falan uzar diye düşünüyorum da
Satchel out.
Take flight.
iki maç atarım.
Satchel out.
Şöyle uçtuk direkt buradan. Bombaları şuraya atalım.
Grenade!
Here we go!
Here we go.
Spike planted. My ult's ready. Bomb buddy out.
Wow. Oğlum bu ulti gelirdi bu arada. Çok fena çakardım ultiyi bak.
Here comes the party!
One enemy remaining.
Hayır.
Last player standing.
Olmadı ya. Sova ölürsen var ya. Suç bana giriyor, ölme.
My ult is ready.
<laughs> Helal. Suç bana giriyordu.
Match point.
Oh.
Their winter has come. Bury them.
Bakalım.
Can I get a drop?
Şimdi benim bir anlamı böyle üç kill ateşlemem lazım. O üç kill'in arasında da bir Skye olmalı. Yoksa çok kötü olacak. Ondan sonra da bir tane uzatmak için bir tane lurk alayım biraz maçı uzatmak için. Videoyu uzatmak için. Sonra da kapatırız ya.
Yallah.
Cypher bu arada Rusmuş lan, maşinadan anladım.
I have the spike.
Alman icatlarını da Rus icatlarını. Lan Ukraynalı kuzenim. Diğer odada.
I'm out of here.
Ben silah alamadım. Tamam şuradan alayım ben.
Satchel out.
There.
Çık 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 çık.
Reload. Gotta go.
Where is everyone hiding?
Satchel out.
Go, go, go. Go, go, go. Grenade.
Atamadık ya.
Go get him.
Hadi sana görüşürüz.
One enemy remaining.
Ölü. Diğer ölüyü de alalım.
Get out of my way.
Çekelim. Asil Guardian olsaydı alırdım.
Flawless.
Evet, atlama vakti.
Attackers win.
Direkt geçelim o zaman. Evet, geldik de ne oluyor oğlum? Kere kuş. Evet, artı on sekiz. Yedim de diğeri nerede? Şimdiki oynadığım maç nerede? Ne oldu? Bu bir önceki bug'a girmiştir. Neyse. İşte kırk iki zaten bu artmış. Bu otuz falan. Bakayım on dört. Hayır, bu da artmamış. Ben en son Reyna mı oynamıştım? Evet ama lan oğlum. Benim şeyim nerede? Bu arada sorun böyle. Fight. Yarın yeni ajan açmayı düşünüyorum. Neyse. Bilmiyorum ne olacak artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gümüş ikiye çıkamadık. Part ikisi gelecek ama bunun yarın. Ee, yarın da çıkamayacağız diye düşün umuyor, düşünüyorum. Yeni Battle Pass on bir gün sonra görüyormuş. Hadi görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Paka paka.